Hadi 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 oğlum hadi ya Allah Allah.
Abi şimdi böyle gitmek doğru mu ben bilemedim.
Lan karının halini görmüyor musun ya? Tepesi atık. Sen şimdi ona günaydın diyeceksin. O da sana sensin günaydın diyecek. Ha? Böyle bir durumda ne diyeceksin Tahir? Oğlum fırtınayı görmüşsün, çevresinden dolaş işte. Ölü taklidi yapacaksın oğlum. Anladın? Al voltayı, al voltayı. Bak koçum, sen şimdi hem babalıkta hem de bu gozalıkta az acemisin ha. Sen abini dinle. Hadi bakalım, hadi. Yangazlar! Hadi oğlum çözün palamarı bak beklemeyeceğim daha fazla. Babam, yangazlar seni camiye bırakacak.
Ha, peki siz nereye?
Biz kumluğa gidiyoruz babam işte.
Ha. Tahir az gel bakayım sen içeri benimle. Az bekle burada Mustafa.
Ne gülüyorsun la?
İkizim. Hayaller ve gerçekler he.
La oğlum gülmesene ya.
Asiye, kızım nefesi çağır bir gelsin bakayım.
Hemen baba. Nefes. Nefes gel hadi babam çağırıyor.
Çocuklar nerede abla?
Eren'in başındalar. Sen gel haydi.
Ay kızım, evladım benim. Şimdi ikiniz de beni iyi dinleyin. Şu kapıdan kim çıkarsa çıksın, gideni kırgın uğurlamayın. Ne küs uyuyun, ne de kırgın ayrılın. Kimin uyanacağı, kimin uyanamayacağı belli değil. Bu kapıdan çıkan acaba geri gelebilecek mi? Geldiğinde bıraktığını bulabilecek mi? Bu da belli değil. Kırgınlığınızı ertelemek için her türlü bahaneye sarılın. Sevginizi belli etmek için hiçbir fırsatı da kaçırmayın. Çünkü birini sevmek de, birileri tarafından sevilmek de kabul edilmiş bir duadır. Anlaşıldı mı? Ben şimdi kapıdayım, sizleri Allah'a emanet ediyorum. Ha bu arada kızım, sen şimdi kocanı güler yüzle uğurla. İnşallah akşama geldiğinde ensesinde istediğin kadar boza pişirebilirsin ha. O da lazım. <laughs>
O zaman ben giderim kumluğa. Sırtım iyi, merak etme. Çok acımay.
Hazan Hanım iyileştirmiştir.
Nefes.
Güle güle.
Kızım bu mu Osman babamın dediği güler yüzlü uğurlama?
Güle güle.
İyi, peki madem. O zaman ben gidiyorum kumluğa. Gemiye çıkacağız abimle. Koca koca makaralar. Her biri 20 kilo. Küt biri vurmuş Tahir'in kafaya. Başınız sağ olsun Nefes Kaleli.
Allah korusun.
Öyle mi? İyi ben kaçtım.
Tahir.
Nefesim.
Bana verdiğin sözleri unutmak yok.
Hepsi aklımda.
Ya Tahir ne yapıyorsun? Ne kadar ayıp.
Ne yapıyorum?
Kolay gelsin ya.
Karımsın sen.
Kolay gelsin.
Heh, haydi yolcu yolunda gerek. Yangazlar siz bağımı... Baba sen camiye gidiyorsun ha.
Camiye gideceğim tabii. Başka nereye gideceğim oğlum?
Haklısın babam, kusura kalma. İşte bunlar kafamı bıraktı ya bende. Bana bakın oğlum. Bağımı alıyorsunuz, camiye bırakıyorsunuz. Ondan sonra abinizin arabasını alıp doğru nereye? Kumluğa. Anlaşıldı mı? Bana bakın geç kalmayın, kafanıza kompozu indiririm ha. Hadi.
İkizim, istiyorsan ben kullanayım. Sen şimdi yaylaya diye sürer, Rize'den çıkarırsın bizi.
İkizim, bence Berra'nın anasını falan bulduğu yok. Kızcağız senin bu soğuk esprilerinden kaçtı. O kaçtı kurtuldu. Allah bize sabır versin. Bin haydi. Pardon Osman babam.